Evet arkadaşlar, bugün maç ma yap ma mahalle maçı yapıyoruz. Kaleci dikti taça. Elinle atar mısın kaleci? Kaleci elinle at, taça at atıyorsun sürekli topu. Kaleciye ver kaleciye. Kaleci kullanacak. Başladı oyun. Şimdi Ömer. Attı çalımını Ömer. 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 Gidiyor kaleye doğru. Ömer.
Gol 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 attı. Ya. Oh abi ya.
Çekiyor ki salak. Kamera çekiyor.
İsmail hadi at ya. Hadi.
Şimdi İsmail kaleci. Eliyle attı ileri doğru kaleci. Sek seken top Ömer. Ömer. Attı çalımını Ömer. Ömer bir sıfır şu an. bir sıfır ve kaleci. İsmail elinle at kaleci. Eliyle, elinle ileri doğru at.
Ya İsmail ya.
Kafama geliyor lan. Top taça çıktı bu arada. Bakın kalecimiz topu alıyor. Abi e, biz bayağı e, terk edilmiş köy falan videosu çekeceğiz. Tamam mı? Şimdi Ömer. Ömer vurdu, kaleci taça atıyor topu.
Ya İsmail ya.
Topumuz buraya gidiyor. Bir dakika, topumuz şuraya gidiyor. Bakın kaleci alıyor.
Arkadaşlar bu arada Ömer adam bu.
Ömer küfür yok videoda. Şimdi Ömer koştu Ömer. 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 Ömer koşuyor. Koşuyor Ömer. Ömer.
İsmail dur.
Ömer koşuyor. Ömer vurdu. Direkten içeri girdi. Gol. Direkten içeri girdi.
Ya yeter. Lan yeter.
Direkt. Direkt gol değil.
Yarım saat top Ömer'di.
İsmail şu, şunu sen ayağın elinle atamıyor musun?
Siz hanginiz daha güçlüsünüz?
He?
Hanginiz daha güçlüsünüz?
Ben ama oynamıyorum. Ayağımda terliklerim var.
Bunlar hangisi daha güçlü?
Ha bunlardan yolu lan.
İkisi.
Hangi ikisi?
Gol.
Bunlar mı?
Ömer'le İsmail.
Video çekiyor video. Ya tek kale tek kale.
Tamam, bir, biz Sami'yle oynayacağız.
Ya oha.
Biz Sami'yle oynayacağız. Tamam mı? Kabul mü?
Ya hayır değil.